Merhaba arkadaşlar. Zarflarla dersimize devam ediyoruz. Zarf, diğer ismi belirteçtir. Fiilleri, fiilimsileri, durum, zaman, azlık çokluk, yer yön, soru bakımından belirten sözcüklere zarf denir. Evet, tekrar ediyorum. Fiilleri, filim, fiilimsileri, durum, zaman, azlık, çokluk, yer yön ve soru bakımından belirten sözcüklere zarf denir. Diğer adı belirteçtir. Zarfları kendi arasında beşe ayırırız arkadaşlar. Durum zarfı, zaman zarfı, yer yön zarfı, miktar zarfı ve soru zarfı olmak üzere. Bunları tek tek açalım şimdi. Birlikte inceleyelim. Durum zarfı ile başlıyoruz. Durum zarfı nedir? Fiilleri, fiilimsileri durum yönüyle tamamlayan sözcüklere durum zarfı denir. Fiil ve fiilimsiye sorulan nasıl sorusunun cevabı durum zarfı olur. Evet, fiil ya da fiilimsiye nasıl diye sorduğumuzda durum zarfını bulacağız. Örneklerimizi inceleyelim hemen. Yavru köpek hepimize sevgiyle bakıyordu. Şimdi cümledeki fiili bulmamız gerekiyor. Bakıyordu fiil. Nasıl bakıyordu? Sevgiyle. İşte burada durum zarfı vardır. Hemen diğer örneğimize bakalım. Haberleri sunan sunucu hızlı konuşuyordu. Konuşmak bir eylemdir, yani fiildir. Nasıl konuşuyordu? Hızlı. Durum zarfı. Arkadaşım ilkokuldan beri düzenli çalışırdı. Çalışmak eylem, nasıl çalışırdı? Düzenli, durum zarfı. Yanımdaki genç konferans boyunca dikkatlice not tuttu. Not tutmak bir eylemdir. Nasıl not tuttu? Dikkatlice. O halde bu da durum zarfı olarak girer. Tekrar ediyorum, fiillere ve fiilimsilere nasıl sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevap bize durum zarfını vermektedir. Evet, anlamlarına göre durum zarfları, durum zarflarını küçük başlıklar halinde inceleyelim birlikte. Niteleme zarfı. Niteleme zarfı deyince arkadaşlar aklımıza ne gelecek? Pekiştirmeli zarflar gelebilir. Hemen örneğimize bakalım. Tüm olanları bize dosdoğru anlatınız. Nasıl sorusunu sorabiliriz. Niteleme zaten. Anlatınız. Nasıl anlatınız? Dosdoğru. Şimdi arkadaşlar pekiştirme dediği için hangi sesleri alması gerekiyor? Pırasan vardı hatırlıyorsanız.
P, R, S, M seslerinden birini alması lazımdı pekiştirme yapmamız için. O halde dosdoğru pekiştirmeli zarf olarak kabul ediyoruz. Ee, küçültme zarfları da bu görevde kullanılır dedik. Küçültme zarflar, zarflarında da ne oluyordu? C C'yi alıyordu. Imsi, imsi, ımtırak bunları alabiliyordu. Örneğimize bakalım. Kapıyı sertçe çarptığı için onu güzelce azarlayacağım. Azarla, azarlayacağım eylem güzelce, C C. Evet, C C nedir? Küçültme ekidir. O halde bu da küçültme zarflarına girdi. Hemen ikinciye geçiyorum. Gösterme ve tanıtma zarfı. İşte. İşte sözcüğünü gördüğümüzde ne diyormuşuz? Gösterme ve tanıtma zarfı. Bak işte yazıyorum. İşte. O halde ne dedik? Gösterme ve tanıtma zarfı olarak kabul ettik. Üçe geçiyorum. Kesinlik zarfı. Kesinlik zarfında karşımıza çıkabilecek örnekler nelerdir? Ne olursa olsun, mutlaka, şüphesiz, kesinlikle, elbette, asla, hiç gibi. Yani anlam olarak kesinlik bildiren ifadeler diyebiliriz. Örneğimize bakalım. Mutlaka dedemi görmeye gitmeliyim. Mutlaka. Kimse asla minnet etmez. Asla. O halde bunlar kesinlik zarfına girer arkadaşlar. Dilek zarfı. Keşke, bari, tek, hiç olmazsa. Bunlar da neye giriyor? Dilek zarfına. Keşke ben de o günleri görseydim. Keşke. Hiç olmazsa kardeşini götürseydi. Hiç olmazsa dilek zarfına giriyor. Devam ediyorum. Olasılık zarfı. Belki, galiba, herhalde. Anlam olarak ihtimal yaratması gerekiyor. Belki bu yıl yurt dışına giderim. Belki. Galiba söylediklerimi hepiniz yanlış anladınız. Galiba olasılık zarfına girdin. Yineleme zarfı yine, tekrar, yeniden gibi. Önümüzdeki hafta yine gel. Yani eylemin tekrar yineleme anlamı kattığı için yineleme zarfı olarak alıyoruz arkadaşlar. Yaklaşıklık zarfına geçelim. Aşağı yukarı, şöyle böyle, hemen hemen. Bugünkü işim hemen hemen bitti. Hemen hemen yaklaşıklık anlamı katıyor. Sözcüklerden zaten çıkarımda bulunabiliyoruz. Geldik üleştirme zarfına. Üleştirme zarfını zaten e, ekin ne olduğunu biliyorsunuz. R, R. Uçaklar ikişer ikişer geçiyordu üstümüzden. İkişer ikişer R, R'i almış.
O halde üleştirme zarfı dedik. Sınırlama zarfı sadece, yalnız, yalnızca, ancak. Dün sadece iki saat çalışabildim. Sadece bir sınırlama anlamı kattığı için sınırlama zarfı olarak aldık. Geldik sonuncusuna, sebep zarfı. Dığı için diye gibi. Yani sebep sonuç anlamına bakmamız lazım. Geç geldi diye babasından iyi bir fırça yedi. Evet, diye. Babasının iyi bir fırça yemesinin nedeni nedir? Sebebi nedir? Geç geldiği için. O halde sebep zarfı olarak bunu da kabul ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Zaman zarfı. Evet, zarf çeşitlerinden ikincisiyle devam ediyoruz. Zaman zarfı nedir? Eylemlerin, eylemsilerin yapıldığı zamanı gösteren zarflara zaman zarfı denir. Fiile ya da fiilimsiye sorulan ne zaman sorusuna cevap verir. Dün İstanbul'dan ayrıldığı haftaya gelir. Ayrıldı eylem. Ne zaman ayrıldı? Dün. Zaman zarfını bulduk. Burada iki tane cümle var. Gelir yüklem. Ne zaman gelir? Haftaya. O halde nedir? Zaman zarfıdır. Onunla iki saat önce kütüphanede karşılaştık. Karşılaştık eylem. Ne zaman? İki saat önce. Sen gülünce yüzünde güller açar. Güller açar. Peki ne zaman? Sen gülünce. Gülünce. Yani arkadaşlar şu cümleye baktığımızda kesinlikle zaman olarak zaman zarfında dün, bugün, şimdi, yarın gibi sözcükler değil. Sen gülünce, güldüğün zaman anlamı çıktığı için bu tarz sözcüklere dikkat etmemiz gerekiyor. Vez-, veznedar şimdi çıktı, artık gelmez. Burada dikkat etmemiz gereken sözcükler var. Çıktı yüklem ne zaman çıktı? Şimdi. Bu nedir? Zaman zarfıdır. Evet, bizim için önemli olan artıktır. Gelmez. Ne zaman gelmez? Artık. Artık sözcüğüne dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü, e, artığın zaman anlamı vardır ve gözden kaçırabiliyoruz. Artık şu an ve bundan sonrası anlamı katar cümleye. O yüzden zaman zarfı olarak alırız. Diğer cümleye bakalım. Hepimiz çok açtık ancak henüz yemekler pişmemişti. Henüz. Cümleye kattığı anlam nedir? Şu an, yani şimdi hazır değil, şimdi pişmemiş. O halde bu da zaman zarfı olarak karşımıza çıkar. Yani cümleye kattığı anlama bakmanız lazım. Bazı sözcükler gizli olabilir. Onlara dikkat ediyoruz. Evet, zaman zarfını da bitirdiğimize göre gelelim miktar zarfına. Diğer adıyla azlık çokluk zarfı.
Fiilin, fiilimsinin, sıfatın, adlaşmış sıfatın ve zarfın miktarını bildiren sözcüklere miktar zarfı denir. Ne kadar sorusuna cevap verir. Çok, pek, az, fazla, daha, biraz gibi. Hemen örneklerini inceleyelim birlikte. Çok yoruldun, biraz uyuyup dinlenmelisin. Bakalım hemen. Yoruldun eylem. Neydi sorumuz? Ne kadar? Çok yoruldun. O halde miktar zarfı. Ne kadar dinle, ne kadar uyuyup, up nedir? Fiilimsidir. Biraz. O halde bu da miktar zarfına girdi. Hasta olduğundan dolayı oldukça yavaş yürüyordu. Ne kadar? Oldukça. Son günlerde derste pek konuşmuyordu. Ne kadar? Pek. Bunlar ne oldu? Miktar zarfı oldu. Miktar zarfları da arkadaşlar kendi aralarında üç ayrı başlıkta incelenebilir. Bunlar üstünlük zarfı, en üstünlük zarfı, aşırılık zarfı. Üstünlük zarfı deyince aklımıza daha sözcüğü gelecek. Daha sözcüğünü her gördüğümüzde üstünlük zarfı diyebiliriz. Bu kalemi beğendim ama daha güzel bir kalem isterim. Şimdi bakalım. Kalem isim. Bir kalem ne oldu? Belgisiz sıfat oldu. Nasıl kalem? Güzel kalem, niteleme sıfatı oldu. Ne demiştik tanım yaparken? Sıfatın da önüne gelebilir demiştik zarflar. O halde daha sözcüğü burada sıfatı etkilemiştir arkadaşlar. Eylemi ya da eylemsi değil, sıfatı etkilemiştir. Evet, daha burada üstünlük zarfı olarak karşımıza çıktı. Ahmet benden daha çalışkan bir öğrenciydi. Daha. Yine bakalım, öğrenci isim, bir öğrenci belgisiz sıfat, nasıl öğrenci, çalışkan öğrenci niteleme sıfatı, daha yine üstünlük zarfı olarak karşımıza çıktı, sıfatı etkilemiştir. Geldik ikinciye, en üstünlük zarfı. En üstünlük zarfı deyince eni bulmamız gerekecek. Çiçeklerin en güzeli papatyadır. En. Bizim bölüğün en çalışkan eri Yalçın'dır. En. Aşırılık zarfı çok, gayet fazla, biraz, azıcık. Bunları gördüğümüzde aşırılık zarfı diyebiliyoruz. Ayşe bugünlerde az çalışıyor. Fazla zayıf ve şahsiyetsiz insanlardan hoşlanma. Fazla. Evet, bunlar da arkadaşlar aşırılık zarfına girmektedir. Evet, geldik yer yön zarfına. Yer yön zarfına dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Sorumuz nere olacak? Nereye değil dikkat ediyoruz, nere olacak? Eğer nereye diye sorarsak bulduğumuz cevap dolaylı tümleç olur. Yer yön zarfları kesinlikle ek almazlar arkadaşlar. O yüzden sorumuz nere? Ek alırsa yer yön zarfı olarak kabul edilmez.
Hemen bakalım. Fiil ve fiili, fiilimsilerin yönünü, eylemin hangi yöne doğru yapıldığını gösteren zarflara yer yön zarfı denir. İleri, geri, aşağı, yukarı, içeri, dışarı, öte, beri, sağ, sol gibi. İleriye dese nedir? Yer yön zarfı değildir. Dolaylı tümleç olur. İleri dediğinde ek almadığında yer yön zarfı olarak kabul edilir arkadaşlar. Örneklere bakalım. Sattığımız bir malı geri almamız olanaksızdır. Geri, bakın ek almamış. O halde yer yön zarfı. Arkadaşıyla konuşmak için aşağı indim. Aşağı, aşağıya değil, aşağı. Nere indi? Aşağı. Nereye? E ekini alıyor. E, aşağıya derken A ekini alıyor. O halde biz eksiz arıyoruz yer yön zarfı için. Havalar ısınınca herkes dışarı çıktı. Ek almadı, dikkat ediyoruz. Az öte git de bana da burada yer açılsın. Öte, nereye git? Öte git. Ek almaması gerekiyor arkadaşlar. Evet, yer yön zarflarını da bu şekilde halletmiş olduk. Gelelim sonuncu olan soru zarfına. Soru zarfı nedir? Fiil ve fiilimsi soru yoluyla belirten sözcüklere soru zarfı denir. Nasıl, ne zaman, ne kadar, niçin, neden, niye? Evet arkadaşlar, fiil ve fiilimsi soru yoluyla belirten sözcüklerdi. Evet, hemen bakıyoruz örneklerimize. Bizim köyün yolunu nasıl buldunuz? Bakın fiilin önüne gelmiş. Sınavlarınız ne zaman bitecek? Ne zaman? Zaten zaman zarfının sorusu oluyor aynı zamanda. Son verdiğim kitabı niçin okumadın? Ankara'da ne kadar kalmayı düşünüyorsunuz? Baktığınızda zaten sorulara arkadaşlar zarfın soruları olduğunu da görüyorsunuz. Ve hepsi ne oldu? Eylemin, eylemsinin önüne geldi. Buna dikkat ediyoruz. Sıfatlar ismin önüne gelirdi. Bunlar da eylemin eylemsinin önüne geliyor. Evet, kısaca zarflar konusunu tekrar etmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.